yirmi beş Kasım piyasa açılışı oldukça hareketli başladı. Üyelerinden gelen faiz indirimi açıklamaları küresel risk iştahını yeniden şekillendiriyor. Özellikle başkanı adaylarından gelen enflasyon hedefi atmadan yakın vadede indirim mümkün mesajı piyasalarda olumlu bir fiyatlama yarattı. Bugün açıklanacak A B D verileri ve Bej Kitap raporu haftanın yönünü belirleyecek ana başlıklar arasında. Dolar tarafında kırk iki virgül kırk beş seviyesi korunuyor. Sabah saatlerinde T L üzerinde sınırlı bir güçlenme görülse de küresel dolar endeksi doksan yedi bandındaki hareketine devam ediyor. Nin yüz seviyesine doğru yaklaşması hala masada ve bu bölge kritik direnç olarak çalışıyor. Dolar T L'de gün içinde kırk iki virgül dört ila kırk iki virgül yedi bandı takip edilebilir. Borsa tarafında tablo daha pozitif. B I S T yüz endeksi dün gelen alımlarla on bin sekiz yüz seksen sekiz seviyesinde kapanış yaptı. Sektörel bazda bankacılık, ulaştırma ve enerji hisselerinde güçlü bir toparlanma görülüyor. Endeksin on bir bin puan üzerini test etme potansiyeli masada. on bin sekiz yüz altı ise kısa vadeli destek konumunda. Borsa için kısa vadede yukarı yönlü eğilim teknik olarak korunuyor. Altın tarafında ons fiyatı dört bin yüz kırk yedi dolar seviyesine yakın. Fed'in indirim sinyali altını desteklese de dolar endeksindeki yukarı yönlü baskı altının yükselişini sınırlıyor. dört bin yüz ila dört bin iki yüz bandı gün içi kritik bölge olarak izlenebilir. Gram altında ise kur etkisiyle yükseliş eğilimi korunuyor. Dolar tarafında parite bir virgül bir beş bir beşte. Avrupa Merkez Bankası'ndan gelen açıklamalar, Avrupa ekonomisinde yapay zeka yatırımları ve regülasyon iyileştirmeleriyle büyümenin desteklenebileceğine işaret ediyor. Paritede bir virgül yüz kırk beş ila bir virgül yüz elli yedi bandı takip edilecek. Jeopolitik cephede Rusya-Ukrayna görüşmeleri, A B D seçim süreci ve Çin'den gelecek makro veriler genel risk iştahını etkileyen başlıklar olmaya devam ediyor. Önümüzdeki günlerde özellikle A B D, tarım dışı istihdam ve enflasyon verileri piyasaların ana gündemi olacak. Genel çerçevede yirmi beş Kasım itibarıyla piyasaların yönü beklenti yönetimi üzerinden şekilleniyor. Fed'in Aralık ayı toplantısından gelebilecek olası bir indirim mesajı, dolar endeksi ve emtia fiyatlarında sert hareketleri tetikleyebilir. T L tarafında mevcut denge korunurken, hisse senedi piyasasında pozitif momentum öne çıkıyor. Gelişmeleri gün boyu yakından izleyip yeni veri geldikçe paylaşacağım. Bu tarz günlük analizlerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.